Roblox başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, canlar uzun süredir Roblox istiyordu. Roblox gelmiyordu çünkü farklı farklı oyunlar oynuyoruz. Merhaba dostum.
I'm here.
Buradasın, güzel. Şimdi canlar burada ne biliyor musun? Biz şu an Pet Shop'tayız.
Ne yapacağız?
Pet Shop'tayız ama biz hayvan mıyız çok bilmiyorum.
Tamam.
Çünkü Pet Shop'tan kaçmaya çalışıyoruz. Pet Shop'tan kaçıyorsak biz bir hayvan mıyız?
<laughs> Galiba kaçtığımıza göre biz hayvanız daha.
Yani şu an bir hayvan karakterini kaçırıyoruz. Şuna üstüne mi basacağım, üstüne basmayacağım. Üstüne basmayacakmışım.
Basmayacaksın.
Tam bunda terslik var.
Yine akıl oyunları bu.
Aynen, hızlıca geçeriz. Basmayacaksak kolay. Tamam dostum, kaçacağız kaçacağız, merak etme.
Tamam biz gidiyoruz.
Şuradan kaçıyoruz.
Biz gidiyoruz.
Biz burayı çok kolay bitir. Basmadım ama.
Aa! Aa, çok yaklaştın.
Suya şeyden basmayacağım acaba. Canlar çözemedik şu an, Öyle mi diyorsun?
Hayır, çok yaklaştın. Biraz önce bastığında olmamıştı.
O zaman çözdüğümüz zaman biz çok hızlı ilerleriz.
Ama bak bak şu arkadaş kenardan kenardan gidiyor. Bak şu şeylere basıyor sadece.
Şöyle.
Evet.
Ya hayır.
Ama yine köşesine çarptın ya.
Roblox oynamayınca unutmuşuz.
Evet. I am here.
Roblox oynamaya oynamaya unutmuşuz.
Aynen şu tarafa.
Roblox bizim işimiz.
Aynen şu tarafa.
Roblox bizden sorulur.
Evet işte oldu.
<laughs> Tamam, checkpoint aldım.
Tamam, checkpoint aldık. Bunlara basıyoruz artık.
Bunlara basacağım bu sefer. Tamam bak, bir basıyoruz bir basmıyoruz, farkında mısın?
Bir basıp bir basmayıp bizi düşürdün derde.
Tamam, checkpoint'i aldım. Bu tarafa git. Aa bir dakika, şeyler var.
Aa!
Ya bu ne, mama fırlatıyor bize sanırım.
Aa.
Kedi maması atıyor.
Aynen al sıra al sıra al sıra al sıra.
<laughs> Tamam, kedi mamasına çarpmayacağız. Nasıl çarpmayacağım? Hop hop.
İşte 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 ya geçtin.
Canlar inanılmaz zormuş bu.
Bekleyeceğiz. O bir boşluk var bak.
Nasıl bekleyeceğim ya? Hayır, o nasıl bir boşluk?
Şimdi. Boşluk şimdi.
Hep atıyor.
Boşluk şimdi. Oho.
Geçtim geçtim.
Şimdi. Boşluk boşluk şimdi.
Şimdi. <laughs> Hayır, ben buradan geçemem ki.
Geçeriz geçeriz. Yapay.
İnanılmaz zor yapmışlar.
Aa, adam zıplıyor. Acaba zıplayarak geçebiliyoruz mu biz bunu?
Emin misin? Şimdi.
Zıpladın. Öldün.
Hayır, zıplaya zıplaya mı geçiyor? Ha, şeylerin üstüne zıpladı, gördün mü?
Bir parçaya ayrıldın. Ya işte zıplaya zıplaya gidiyor.
Bak şunun üstüne zıplıyorlar. Ha çok güzel.
Biz niye uğraşıyormuşuz o zaman?
Ha bunun üstüne zıplayamam ama.
Bunun üstüne zıplayamaz ki. Zıplayamayız ki.
Hobele!
I am here.
Hobele!
Bir yere düşmedin değil mi?
Hobele!
Ay!
<laughs> Geçtim. Hobele sağ olsun.
Aynen çok güzel.
Ay yine bir labirent. Nereden gideceğim bilmiyorum. Seni takip ediyorum dostum. Sen biliyorsun gibisin. Bilmiyormuş o. Biliyorum.
<laughs> Bilmiyor bilmiyor. O da aynı yere çıkıyor.
Biliyor, bilmiyor. Biliyor, bilmiyor. Biliyor, bilmiyor.
Heh.
Var ya kayboldum. Keşke onlarla birlikte gitseydim.
Nereye gideceğiz şimdi?
Keşke onlarla...
Aha!
Aa geçtim. Ben geçtim. Aynı yer mi? Hayır, hayır, hayır.
Hayır.
Çok güzel. Şimdi bunlara, yeşillere basmayacağım.
Ay ne oldu?
Yeşillere mi basacağım? Yeşillere mi basmayacağım?
Yeşillere, ay araya.
Yeşillere basmıyormuşum. Çözdüm. Şu aralara.
Evet.
Aralara. Aralara. Dostum gider misin?
Evet.
İstemiyorum seni.
Evet.
Tamam çok güzel.
Evet.
Çok güzel, çok güzel.
Harikasın.
Burayı da aldık canlar.
Ne oluyor?
Toplara mı basacağım? Toplara...
Biriniz gidin de biz bulalım.
Toplardan kaçacağım.
Hayır.
Suya da basmayacağım. Toplardan da kaçacağım.
İşte öndekileri bir izlesen.
Hayır, öndekileri falan izleyemem.
Adamlar gidiyor.
Ben kendim çözerim. Çözerim. Çözdüm. Ha da çözdüm.
Çözerim çözdüm.
Çözdüm, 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 çözdüm.
Ha, top geliyor kaç.
Kaçtım canlar. Checkpoint'i de aldık. Nereye gidiyorsunuz dostum? Buralardan. Buralardan hobele.
I am here.
Hobele. Beni bekleyin. Beni bekleyin. Beni bekleyin.
Ay şeye basma.
Bekleyin beni. Hop ben de geldim. Beni de alın.
Hadi.
Aranıza beni...
Tamam. Hayır, aşağı düştün ya.
Niye aşağı düştüm? Beni de bekleyin.
Ki arkada kaldın. Seni niye beklesinler?
Beni bıraktınız. <laughs>
Seni niye beklesinler? Arkada kalan beklemez.
Canlar o kadar hızlı oynuyoruz ve güzel oynuyoruz ki. Ne tarafa? Bu tarafa. Nereye? Nasıl?
Haydi.
Nasıl geçtiniz?
Aa, merdiven.
Ha, merdiven varmış, görmedim. Dostum sen de I am here deyip duruyorsun bak.
Şu tarafa.
Şu tarafa. Hop hop.
Sol.
Dostum bak sen kötü zıpladın, düşeceksin.
Sağ. Sol. Sağ.
Bir şey söyleyeyim. Niye düştün orada?
Al. Al işte, al al. Niye düştün diye soruyorsun.
Niye düştün derken ben de düştüm.
Niye düştün diyorsun.
<laughs> Canlar çok eğlenceliymiş. Çok güzelmiş. Ben bayıldım.
Bin parçaya bölünüyoruz sonra.
Şimdi bak şu yanımızdaki kedi biliyor musun? Hayır ben de düştüm. O kedi kulakları falan var.
Hangi kedi?
O pet shop'tan kaçıyor. Biz niye kaçıyoruz bilmiyorum. Kapıdan çıksak ya.
Aynen, biz niye gerçekten buradan çıkıyoruz?
Ama zormuş burası.
Neden?
Hop.
Al.
Hayır, bildiğiniz şeyi unutmuşuz. Roblox'u unutmuşuz canlar. Benim elim çok ısınmıştı Roblox oynuyor oynuyor.
Neden yani? Neden?
Şu an elim soğumuş.
Eli soğumuş bence de.
Hop.
Yoksa biz direkt zıplayamıyor muyuz oradan?
Ben buralar çok güzel geçerdim.
Evet.
Bak şöyle düz. Çok da zor değil aslında ama bir tane checkpoint verseniz de ölmesem.
Aynen değil mi?
Şurada bir checkpoint olsa da yanmasam.
Aa!
Checkpoint nerede aldım, çok güzel. Bunlara basacağım, basmayacağım, basmayacağım.
Basmayacağız. Tarak mı onlar?
Denenet denenet çok kolay.
Hayvan tarağı herhalde.
Bu sefer tarağa basacağım, basmayacağım. Tarağa basacakmışım bu sefer de.
Aa! Aa!
Ağza gidiyoruz. Köpüşün ağzına doğru gidiyoruz sanırım.
Hadi I am here deyip durma. Çok.
Şuradan. Buna basıyoruz o zaman bu sefer.
Evet. Evet.
Bunlar tarak gibi şey ama böyle hayvanların tüylerini temizlemek.
Evet. Evet.
Köpüşün ağzına girdik. Midesine giriyoruz şu an.
Hoppa.
Şu an şeydeyiz. Yemek borusundan geçiyoruz.
Oo.
Neler de yemişsin öyle köpüş.
Kemik yemişsin ama çok kemik yemişsin ya.
<laughs> Hiç et yok.
Hiç et yok. Hep kemik.
Hep kemik yemiş. Şimdi nereye gidiyoruz dostum?
Bağırsağındayız galiba. Hayır.
Ay kötü atladığımı düşünmüştüm zaten.
Ya işte orası mide suyu. Asit.
Öyle mi diyorsun?
Yaktı seni.
Tam şu an yanlış yer mi? Buraya mı gidiyorsun? Bak sanki geriye doğru. Ha doğru yere gidiyormuş.
Evet, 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 evet.
Dostum gider misin önümüzden şu an? Buraya hop hop.
Şu orta kalın yere atlamaya çalış.
Aynen hop.
Hayır! Hayır, hayır, hayır. Parçalandın.
Canlar Roblox'a mükemmel sayıda beğeni atın da sık sık oynayalım yani. Benim dediğim gibi şey olmuş.
Artık soğumuş, soğumuş, elleri soğumuş.
Oynayamıyorum. Ama var ya diğerleri de geçemiyor biliyor musun? Onlar da yanıyor. Demek ki oyun baya zor.
Beğendikçe, beğendikçe ısınacak diye düşünüyorum.
Oyun bayağı zormuş canlar. Gerçekten geçmesi de zormuş. Bilmiyorum şu tarafa. Yanlış yere gidip duruyorum buradan.
O neydi ya? 1000 kere geçtik bir şey olmadı. Şimdi geçince bir ses çıkarttı.
Tam çok güzel geçtim. Bu bak kalkacak. Atladım.
Evet.
Şu da kalkacak. Hop.
Evet. Ucundan.
Ucundan var ya diğeri.
Hadi.
Atladım.
Hayır.
Canlar geçiyoruz hemen.
<laughs>
Hemen geçiyoruz. Şimdi geldim buraya tekrardan ama burası zor hakikaten.
Au. Hayır, şimdi değil.
Bir kere daha deniyoruz.
Evet, bence atlayabileceğim. Ay şimdi işte.
Atladım. Tamam bir dakika bak şimdi o biraz insin yani, aşağı inmiyor.
O aşağı inecek, sen atlayacaksın.
Bir dakika inmiyor ki.
Ya işte o şu an indi ya. O indiği kadarı sana iyi olacak.
Hobele!
Evet.
Çok güzel.
Bak gitmiş, millet gitmiş ya.
Mükemmeliz biz ya. Millet gitmiş gitmiş, millet aç aç, hangisi doğru hangisi yanlış. Bu doğru.
Aa, bir de bunda doğrusu yanlışı mı var?
Taktiğimiz vardı. Bu yanlış. Bu doğru. <laughs> Taktikle çözüyoruz canlar.
Aa.
Bakalım bu yanlış gibi. Ha, bu doğru gösteriyor.
Hayır, doğru.
Bu da mı doğru acaba?
Hayır. İçine giriyor.
Ha bu da doğru.
E gir birinden artık.
İkisi de doğru. Şimdi geçtim canlar burayı da ama nereye geldim bilmiyorum. Aa bir dakika, şunlara basmayacağım sanırım.
Evet.
Hop hop, bu işler bizden sorulur obele.
Evet. Evet. Evet.
Hop hop.
Evet. Oluyor. Harikasın.
Biz çok iyiyiz. Şu an neresindeyim hayvanın bilmiyorum köpüşün.
Valla bunlar jelibon mu yemiş? Bunlar sana zararlı ya.
Değil mi? Köpüşsün sen. Jelibonla ne işin var? Buraya mı gidiyoruz?
Jelibon nedir ya? Ay hayır, ne yaptın?
Aa kendi kendine gidiyormuş burası. Kayıyormuş.
Kayıyor.
Ben onu fark edemedim. Kaydığını fark edemedim canlar.
Ben de fark etmedim. Atladığın an gidiyorsun.
Ha bir dakika, jelibona geri mi döndüm?
Hayır, şu taraftan gidiyorsun.
Ha şu tarafa gideceğim.
Gidiyorsun ama.
Hop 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 hop.
Atladığın an gidiyorsun. Çabuk çabuk. Öldün öldün.
Gerçekten zormuş canlar.
Al öldün.
Burası gerçekten bayağı zormuş.
<laughs> Al öldün öldün.
Tam şu kenardan gidebiliyoruz. Şu kenardan.
Evet sağ yap. Ay çabuk. Ay.
Hayır. İnan var ya, tam ucundayken zıplamazsan olmuyor biliyor musun? Tam ucundayken zıplamamız lazım canlar.
Şuna bak, parçalarımız birikiyor orada.
Hop.
Kafamız, kolumuz, bacaklarımız.
Oy. Oy.
Hayır.
Oy. Çok güzel.
Ay, çok güzel. Kaldık orada.
Bitti mi? Bitti mi?
Köpüşün midesinden çıktık.
Hayır bitmemiş.
İyi, asitli asitli her yerler.
Çok güzel. Çok güzel.
I am here da sensin.
Ya bu niye böyle şeye mi basacağım, kemiğe mi basacağım, nereye basacağım belli değil.
Belinay arkamızdan geldi.
Bizi yandırdı mı?
Bizim üstümüze bastı, kendi de yandı.
<laughs> Geçtim.
Yananın arkasından gitmeyeceksin.
Buraya mı buraya mı?
Hayır, şuradan şuradan.
Buraya değil. Buraya buraya tamam. Tamam tamam, buraya buraya anladım.
Ya adamlar yer yapmış.
Ay ay geçtim.
Olamaz. Çabuk.
Geçtim geçtim.
Ya nasıl geç?
Çok zor.
Çabuk.
Çok zor.
Dönen şeyler gibi. AVM girişleri gibi.
Değil mi? Oralarda <laughs> geçerken de zorlanıyorum ben. Ne oluyor şu an?
Rüzgar var. Rüzgar seni var ya.
Ha rüzgar mı bu? Tamam çok güzel, hiçbir şey olmadı.
Hiç beğenemedim Rüzgar.
Belinay yandı, ne oldu? Şimdi ben nereye basacağım? Aa, burada da rüzgar var. Bunlara mı basacağım?
Basmayacaksın.
Aa, onlara basmayacakmışım.
Basmayacaksın.
Öğrendik.
Bir yere bakarsan görürsün.
Basmayacağımızı öğrendik.
Yerde yürüyebiliyorsun.
Aa doğru, mantıklı. Onlar hayır, hayır, geriye itiyor ya, çok zorlanıyor.
Aa! Aa rüzgar.
Aynen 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 aynen. <laughs> Şuradan mı geçeceğim?
Vay, fön makinası.
Fön makinesi koymuşlar.
Görüyorsun değil mi? Aç.
Tamam buradan. Bitti mi? Bitti mi?
Aç kapıyı, bezirgen başı.
Bitti. Bitmedi. Bitti.
Hayır, buradan kaçıyoruz. Ay parçalandın.
Çok zor. Çok zor.
<gasps> Çarpma hiçbir yere.
Çok zor. Çok zor. Çok zor. Zıplayacağım buradan. O beley.
Zıpla.
O beley.
Hii. Eyvah, çok hızlı gidiyoruz.
Aa çok zor yapmışlar.
Çok hızlı gidiyoruz.
Çok hızlı. Nereye? Nereye? Nereye olduğunu bilmiyorum ki.
Hayır, nereye uçtun ya?
Nereye olacak? Buradan nereye gideceğim mesela ben? Ay şu kenara çıkacakmışım.
Uçtun. Uçtun. I am here da sensin.
Bak nereye biliyor musun? Çözdüm. Çözdüm çözdüm.
İyi de hızlandırma almadın.
Aa yavaşla. Nasıl alacağım?
Şunun üstüne basacaksın.
Öyle mi diyorsun?
Evet. Heh.
Ha aynen tamam tamam, bu hızlandırıyormuş. Hızlandırması güzel aslında canlar.
Koş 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 koş.
Yavaş daha zor çünkü uçamam yavaş.
Hop.
Hop hop hop.
Hop. Hop.
Bak şuradan şuraya biliyor musun?
Hop. Ah!
Şuradan şuraya.
Ah!
Bitirdim.
Evet. İşte oldu.
Canlar bu yapımcının farklı farklı modları varmış mesela, bak burada aynı şekilde böyle değişik yerlerden de kaçıyoruz sanırım escape oyunları. Onların da gelmesini istiyorsanız mükemmel sayıda beğeni atmayı unutmayın. Gerçekten keyifli ve eğlenceli bir oyunmuş. Burada dans mı ediyorsun?
Ay.
<laughs> Roblox oyunlarını seven canlar zaten mükemmel sayıda beğeni attı bile.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel bir video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.